Hamza RÜSTEM Fotoğraf Müzesi'ndeyim İzmir'de. Bir tesadüf eseri buldum burayı. Hamza Rüstem Kodak. Şuradan başlayayım. Evet. Oo, cevherler burada. Kodak, Agfa, Ansco, Chromet, Bilora Boy, Sunny. Neler neler var. Of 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 of. Camperlar. Agfalar, Velfalar, Kodaklar. Oh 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 neler. Körüklerin kralları burada. Süper. Eyvallah. Diyorum. Şahları bunlar. Kompütürler. Fotometre deklanşörlü. Ey yavrum ey. Ahşaplar. Kodak otomatikler. Ey yavrum. Körüye bak ya. Bunlar da işte fotoğraflar. Stetoskop Kodak'mış. Sualtı fotoğraf. Eskilerin hali. Ne zorluklar çekiyormuş. Objektifler. Şunu göstermek isterim şahsen. Fondan müziğimiz de geliyor. O zamanın ahşap tripodu. Hey. Metalleri. Daha yakın çağın Yashikaları. otuz beşi de bende var bunun. Evet. Voigtlander. Of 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 of. Neler neler var neler.
Projektörlere bak. Çok iyi ya. Objektifler. Gerçek metal. Plastik değil. Her şeysiyle on numara. Stüdyo için krallar işte bunlar. Stüdyo makineleri. Carl Zeiss objektifler bunlar. Leica'ya bak yavrum be. Leica'nın ilklerinden. Şöyle gösterebilir miyim yazıyı acaba? Yok, parlıyor. Yok. Heh, şunu gösterebilirim ama. Bu da Leica'nın babalarından. Bu da Leica. Of. Bombalar. Evet. Hayatımıza plastik girdi. Hemen bir ironi yapayım. Plastikten fotoğrafçılar da çoğaldı. Mamiya. Rolleiflex'ler. Aman aman neler neler. Ulan maskeyle konuşmak da ne dert ya. Evet. Kodaklarımız. Bir tane Polaroid Pearl bende de var. Sıfır kilometre. Hızlı geçiş yapabilirim. Çünkü benden başka müzede kimse yok. Cumartesi olduğundan pek hareketli değil. Ama karşı tarafta eğlence var. Eğlence full full devam ediyor. Maalesef müzelerimiz böyle boş. Ben geldiğimde ışıkları yaktılar. Arguslar, Petriler, Ricoletler, of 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 Petriler, ne, neler var ya. Canon'a bak, Canon'a. Canon, Canon. Niye netlemedin? Işık yok değil mi? Ha, şimdi. Neyse idare edelim. Ey yavrum Praktica.
Arguslar, Pentax'lar. Neler var? İşte. Zenitler. Çok kişinin elinden geçmiştir muhtemelen. Gene Kodaklar. Metal serisi. Renitta, Haretta. Hepsi var. Tekrar plastiğe döndük. Şu pembeden bende de var. Eskiden o kutuların içerisinden çıkıyordu. Tek kullanımlık flaşlarıyla beraber. Baba büyüksün. Önümüzü dikleriz önünde. Minyatürler. Minolta'nın ajan serisi dediğimiz şeyler şunlar. Ey yavrum ey. Şuraya bak. Bende bu kadar büyük çakma var sadece. Fotoğraf makinesi bile var. Pentax'ı var arkada. Evet, flaşlarımız. Telemetreler, pozometreler. Bataryasına bak. Cam gibi duruyor hala vallahi. Rötuş işlemleri. Ne işçilik yapıyorlardı ya. Bunu zaten kalem ucunu açanı çırak olarak alıyorlardı. Makinenin parçalanmış hali. Kesitler. Eski fotoğraf albümleri. Hey gidi, hepimizde vardı evimizde. Mithat Paşa. Ne diyorlar? Arapları diyorlardı eskiden değil mi? Halk arasındaki ismi. Negatifler. Araplar. Rötuş işlemişti. En büyük sanat oydu.
İşte olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Üç ayak. Bunu son zamanlarda Beyoğlu'nda içerisine dijital makine koyup dışında böyle kartonla yapıp şey yapmışlardı. Sunumların yapıldığı yer. Çok güzel. İşte mabet burası. Karanlık oda, kimyasallar. Şuraya girdiğimde hep eski fotoğrafçılar aklıma geldi. Parmak uçları siyah siyah. Argan üzeri de benden yaşlıdır. Ee gidey. Tambura bak. En büyük keyfim de buydu. Bu makaslara kullanıp kenarları tırtışlı tırtışlı kesmek. Rötuş cihazı bak. Müthiş bir olay. Şöyle bir uzaktan daha göstereyim. Burası karanlık oda. Dark Room yeni adıyla. Ve stüdyosu. Babanın kralı da burada. Bu da rötuş makinesi. Fotoğrafçı kardeşimiz buraya oturur. Kafayı gömer oraya. En az iki santim uzunluğundaki uçlu siyah bir kalemle başlardı. Yumuşak bir kalemle. Evet, bu müzenin çekimini de bununla bitirelim. Uzun bir çekim oldu ama umarım faydası